Selam. 10 soru 10 cevap videomuzda beraberiz. Uzun bir süredir sorular istemiyordum sizden. Çünkü gündemimiz İspanyolca ile oldukça yoğundu. İspanyolcaya bir hafta ara verelim istedim. Hazır futbol için de spor için de milli takım arasındayken böyle başka değerlendirmeler yapalım istedim. Ve ilk defa biraz daha enteresan değişik sorular geldi. Etkisi kuvvetlendirilmiş sorular var bugünkü videoda. O yüzden belli bir yerden sonra soruları saymayı bıraktım arkadaşlar. Anlatacak çok şeyim olabiliyor bazı sorularla ilgili. İlk olarak şöyle bir soru gelmiş. Spor hukuku eşittir mafya işi miti hakkında düşünceleriniz. Yani arkadaşımızı linç etmeyelim. Spor hukuku mafya işidir o demiyor. İnsanlar böyle diyor ya hani diyor. Spor hukuku sanki bir mafya işi mi? Bizlere kalmaz mı? Nasıl bir iş demek istiyor. Aslında bir grubun tekelinde tabii ki ama bu grup bağımsız kişilerden oluşuyor. Yani bir mafya yok ortada. Sadece bazı meslektaşların tekelinde diyebiliriz. Ama bu da doğal bir sonuç. Yani bazı meslektaşlar karar alıp da biz kimselere yar etmeyeceğiz bu alanı falan demiyorlar. Doğalında böyle bir gelişim söz konusu oldu bizim ülkemizde. Çünkü ülkede hala bilim olmadığı için gerekçeli karar yazılmayan, önü sonu belli olmayan, evrenselleştiremediğimiz, bırakın ulusallaştıramadığımız bile bir alan olduğu için ne yazık ki mafya gibi görünüyor belki dışarıdan ama tabii mafya deyince bizim aklımıza şey geliyor. Yine gözümün önündesin kral, mafyasın be.
Yine gözümün önündesin kral, mafyasın be. Biz evde saklıyorsak sebebi var oğlum.
Sebebi var oğlum, sebebi var.
Sebebi var.
Tam da böyle. O yüzden bütün bu kelimeleri ayrı ayrı birbirinden ayırmak gerekiyor. Dolayısıyla spor hukuku evet uzun senelerdir, 2011 yılından beri ben ilgileniyorum. Hala benzer kişiler ilgileniyorlar. Alan hala çok yeniliğe muhtaç, yeni kişilerin bu alanla ilgilenmesine muhtaç. Fakat durum ortada. Çünkü insanlar bu işten para kazanamadıkça giderek uzak kalıyorlar. Eğitimini yapmamayı seçiyorlar. Ne işime yarayacak diye bakıyorlar. Dolayısıyla şu soru belki iyi olabilir. Yani para mı sizi kazanacak? Siz mi parayı kazanacaksınız? Siz mi kendinizi gerçekleştireceksiniz? Yoksa dünya düzeni mi sizi gerçekleştirecek? Böyle birkaç yüzden bu konuya bakmak mümkün. Güzel bir tartışma oldu. Geçelim. <laughs> İkinci soru. Şu an bir mucize olsa ne olsun istersin? Ne mucize etmek isterim?
Ne mucize etmek isterdim?
Valla.
Bu nefes seanslarında çok kullandığımız, seansımızı coşturmak için niyetimize adandığımız, nefesimize adandığımız ve aslında mucize bilincine kendimizi ortak ettiğimiz sorulardan bir tanesi. Ve ilk etapta mucize ne ya? Biz gerçekleşmesi muhtemel olan şeyleri dileyip buna dilek demiyor muyduk? Mucize nereden çıktı şimdi? Var mı ya gerçekten mucizeler? Ne mucize etmek isterim diye karşımıza çıkıyor gerçekten. Şu an kendimle ilgili istediğim güzel mucizelerim var. Onları çapası da mucizeleri de bende efendim. Ben sizlere sorayım. Şu an her şey mümkün olsa, bir mucize gerçekleşecek olsa ne olsun istersiniz? Bu sizin kulağınızda çınlasın. Hakikaten mucizeleri yaratmak mümkün mü? Var mı böyle bir şey? Dileyince oluyor mu ki derseniz, evet, belli bir yerden sonra kendinize yatırım yaptığınızda, kendi frekansınızla hemhal olduğunuzda elbette hem mucizeyi yaratmak mümkün, hem mucize bilincine uyanmak mümkün. Ben nefes seanslarıyla kendime göre bu seviyeye geldim. Kendi versiyonumda ilerledim. Güncellemelerimi aldım. Yeni sürümümü her gün doya doya kullanıyorum. O yüzden ne mucize olsun isterim. Hayallerimin de ötesinde, aklımın ermediği, şu ana kadar böyle gelmiş böyle gider diye düşündüğüm ne var hayatta ve bunun ötesinde ne var? Böyle gelmiş böyle giderin ötesinde ne var? Bununla alakalı bir soru. Çok teşekkür ederim. Sonrasında da en şapşik anımı sormuşlar. En şapşik an deyince aslında benim aklımın başımdan gittiği, kendimi neredeyse kontrol edemediğim, ne yapıyorum ya ben, ne yöne yürüyorum, ne yapıyorum şimdi, benim canım ne istiyor ve aklımın başından hakikaten kanatlandığı, havalandığı bir an var. Beşiktaş Jimnastik Kulübü ile bir görüşme yapmıştım bundan seneler önce. Ve Beşiktaş TV varken Beşiktaş TV'ye çıkma kararımın alındığı gündü. O kadar mutlu olmuştum ki kulübün içinde var olacak olmaktan, koridorlarda gezecek olmaktan bir çocuk merakıyla, çocuk heyecanıyla bu görüşmeyi yaptıktan sonra önce o dünyanın en güzel yolu olan ağaçlı yoldan bir yürüdüm. Sonra dedim ki ben buradan uzaklaşmak istemiyorum. Tekrar geri yürüdüm. Sonra tekrar geri yürüdüm. O yolda bu coşkuyu yaşadım ve en şapşik anım bana göre ayaklarımın yerden kesildiği, kulüple ilişki kurduğum ve Beşiktaş Jimnastik Kulübü'ne yaklaştığım anlardan bir tanesiydi. Hala çok severek anımsarım, hatırlarım o halimi. Her şeyin mümkün olduğu o an. Ben çok sevmiştim, çok coşkulu hissetmiştim. Herhangi bir kulübün renklerine sevdalı olanlar kulüpleriyle ilgili bir şey yapabilme ihtimalleri olduğunda bunu çok hissederler, bilirler. Sadece bunun düşüncesiyle bile sevinçten çılgına dönebilirler. Ben de öyle bir an yaşamıştım. En şapşik anım zannederim Bu. Enteresan güzel bir soru. Nefesle yolunuz nasıl kesişti? Hayatınızda nasıl bir değişim yarattı? Nefesle yolum bir arkadaşımın nefes koçu olmasıyla kesişti. Seneler sonra bir düğünde bir araya gelen bir kadın arkadaş grubunun arasındaki konuşmalar üzerine daha kaç kere aynı hikayeyi tekrarlayacaksın lafı benim zihnimde döndü durdu. Benim beynim o lafın altını çizdi ve daha kaç kere aynı hikayeyi tekrar edeceksin diye sordum, sordum, sordum. Ve ne yazık ki tekrar bir aynı hikayeyi tekrar ederken o arkadaşıma dedim ki her ne yapıyorsanız bana da ondan yap. Ben artık aynı hikayeyi tekrarlamak istemiyorum. Ve bu şekilde ne olduğunu bile bilmeden, hiç Google'lamadan, gerçekten hani çölde ne olur bana bir yudum su gibi bir haldeydim kendimle alakalı. Bu haldeyken nefesle, nefes seansıyla, nefes seansının hayatımızda açabileceği alanlarla tanıştım. Onlarca bireysel seans almıştım. Ta ki Beşire Bulut Nefes Sistemi'nin dönüşüm kampına gitmeden önce. Bu sırada bir 4-5 seans aldıktan sonra dedim ki ben bir sakinleştim. Ben bir sakinleştim. Orada o zaman ne olduğunu da anlamıyorsunuz tabii. Şimdi koç olunca, nefes koçu bilinciyle bakınca ne olduğunu anlıyorum ama o zaman diyordum ki ben bir sakinleştim. Yani ne oluyor? Zihnim hikaye anlatmayı bırakmış arkadaşlarım. Sürekli öyle mi olacak, şöyle mi olacak, kesin böyle demek istedi. Öyle olsaydı sana böyle yapmazdı. Bu kesin bu demek. Bu vazgeçti, bu gitti, o bilmem ne oldu. Dış dünyayla alakalı kendimi mağdur edebilecek bir sürü hikaye üretiyordum hiç durmadan. Dolayısıyla o alana gerçekten bir temiz hava girdiğini, her anlamda hem metaforik olarak hem fiziksel olarak temiz hava girdiğini, hem de kendi üst versiyonuma yaklaştığımı hissettiğim zamanlardı. İlk seanslarım için bahsediyorum. Sonrasında hayatımda yani tipime kadar birçok şey <laughs> değişti arkadaşlar. Yer çekimine meydan okuyan bir hale geliyorsunuz. Her ne kadar içsel, spiritüel bulunsa da bu yöntemler önce dıştan bir iyileşme başladı benim hayatımda. Bayağı işte burada kalıcı sivilcelerim vardı gitti. Kronik omuz ağrılarım vardı. Dünyanın yükünü taşıdığım için ben kronik omuz ağrılarım vardı ve onlar gitti. Bununla ilgili tabii birçok kişinin birçok yolculuğuna şahitlik etme fırsatım oldu. Bir sürü hikaye gördüm. Aslında hiçbir gerçek değildi. O yüzden hayatıma kattıkları şu an çok daha konforlu, neşeli, güvenli, bu dünyayla alıp veremediği olmayan, en klişe tabirlerle bu anın tadını çıkaran, pazarlık ilişkisi kurmayan hayatla, koşul ilişkisi kurmayan bir versiyonda yaşıyorum. Evet, kendimi çok güvende hissediyorum.
Her seviyede ve her şekilde hepinize tavsiye ediyorum. Bizleri takip edin, nefes kamplarımızı takip edin. Beşire Bulut Nefes sayfasını takip edin. YouTube videolarını da izleyebilirsiniz. Tavsiyemdir. İlgisini çeken olursa koşsun koşsun, çıksın çıksın gelsin efendim. <laughs> Tabii ki konuyla bağlantılı nasıl bu kadar şanslı oldun demişler. Tabii ki nefesim sayesinde bu kadar şanslı oldum. Nefesim açıldığı için bu kadar şanslı oldum. Hayatla kapsama alanım genişlediği için, gerçekten çok daha kendi frekansıma layık olan şeylerle hemhal olabildiğim için, rezone olabildiğim için, onlara ulaşabildiğim için hangi dilde söylerseniz söyleyin. Çok çeşitli şekillerde ifade etmek mümkün. Kendimi olduğum gibi yaşama şansı verdiğim için çok şanslı oldum. Nasıl bu kadar şanslı oldum? Valla hiç anlamıyorum. Her gün ve her gün çok merak ediyorum ki nasıl bu kadar şanslı oldum. Hemen bir futbol dönüşü yapacağız. Türk hakemlerinin dokunulmazlığı nereden geliyor? Görevini kötüye kullananlara neden işlem yapılmıyor diye bir soru gelmiş. Size bir madde sunmak isterim. 6222 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunda hakemleri kamu görevlisi olarak addeden bir madde var. Hakemlere karşı işlenen hakaret suçları için hakemlerin kamu görevlisi olduğu ortaya konmuş. Ama bu çok tartışmalı bir konu. Kamu görevliliği kapsamını nerelere taşıyabiliriz, nereye taşıyamayız? Bunu hem bir akademik çalışmada aslında hem de başka bir videoda derinlemesine incelemek mümkün olabilir. Soru çok haklı bir soru. Fakat hakemlere karşı işlenen suçlarda da mesela kendiliğinden bir soruşturma başlatılmıyor. Kendiliğinden hakeme, yani kamu görevlisine hakaret suçu işlenmiştir diye o çok ünlü sporculara, o çok ünlü teknik direktörlere bir türlü suç duyurusunda bulunulmuyor. Bunu da buradan söylemek isterim. Çünkü bunun için bir şikayet şartı artık yok. Kişi kamu görevlisi olarak bir yasayla ilan edildikten sonra bir şikayet şartı aranmaksızın kendiliğinden açılabilecek suç duyuruları ve soruşturmalar da mümkün. Buraya ben de sizlerle soru işaretini bıraktım. Ve güzel bir toparlama yapalım. Son soruyla devam edelim. Kadın futbolcular var demiş. Kadın hakem var. Niye erkeğe nazaran kadın yorumcu neden az demiş. Aslında bu sorunun cevabını toplumsal cinsiyet tartışmasından ayrı cevaplamamız hiç mümkün değil ne yazık ki. Sadece aklınıza şunu getirmenizi isterim. İlkokulda beden eğitimi dersiyle alakalı hangi ritüelleriniz var? Beden eğitimi dersiyle tanıştığınızda neler başınıza gelmişti? Futbol topu oğlan çocuklarından kız çocuklarına hiç verilmiş miydi? Evet, aramızda bazı şanslı azınlıklar var. Ben de erkeklerle futbol oynardım. Ben de o gruplara dahil olurdum.
Bununla ilgili bir sıkıntı yaşamadık. Öğretmenimiz bizi eşit olarak görevlendirirdi. Branşlarla eşit olarak ilgilenirdik. Mükemmel. Keşke herkes bu şansa nail olsa. Bu nasıl olur? Ben de çok merak ediyorum. Ama bir diğer yandan da bu ülkede oğlan çocuklarının önüne konduğu kadar futbol topu kız çocuklarının önüne de konsaydı acaba bugün bunları konuşuyor olur muyduk? Eleştiriniz çok haklı. Böyle bir soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ederim. Vaktinizi, emeğinizi, zamanınızı, takibinizi bu soruyu sormak üzere ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Fakat toplumsal cinsiyetten geçiyor bunun yolu. Yani sadece bir bedende doğmuş olmakla bize atfedilen roller arasında bu ülkede biliyorsunuz ki kadınların futboldan anlamadığına dair bir inanç var. Bunun dönüştürülmesiyle ilgileniyoruz şu anda. Bütün kadınlar ve bir kısım erkek. Dolayısıyla hep birlikte şahitlik edeceğiz. Gerçekten kadın yorumcular da artsa nasıl olur? Daha uzman olan kişilerin hep da kadın olduğunu görüyorum televizyon programlarını takip ettiğimde. Diğer yerde hatta geçenlerde yazmıştım. Bir spor programına katılmak için gerekli şartlar işte bağırmak, biraz daha bağırmak, geniş geniş oturmak. Şu an YouTube kanalımda bile kullanmayı seçmeyeceğim ifadelerle, küfür olarak kabul edilen ifadelerle cümleleri bitirmek. Spor camiasından tanıdıkları olmasının yorumcu olmayı yeteceğini düşünmek aslında. Böyle özetleyebilirim. Bu güzel tartışmaları açtığınız için, bu soruları burada zikretmeme sebep olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.